Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Goodi'nin slime setini ben açtım arkadaşlar. Önceden dayanamadım. İçinde gerçekten sim de vardı ama ben ilk denem ben açtım kutuyu. O yüzden simi hepsini kullanmıştım. Ee, içi o yüzden böyle simli. Ama biz şimdi bunu sizlere de göstereceğim. Ee, çok güzel bir set. Ben çok beğendim. Şimdi başlayalım. İlk önce e, he, bu arada bunlar da var. Bu, e, bunlar böyle bir dakika. Evet arkadaşlar, bu aktivör kıvamlandırıcı. Bu da hazır polimer losyonu. Evet arkadaşlar, burada nasıl yapıldığına karşı bir şeyimiz var. Polimer losyonundan kase istediğiniz miktarda koyun, üzerine aktivör şişesinden aynı miktarda aktivör ilave edip ham, homojen kıvamı alıncaya kadar karıştırınız. Daha sonra üzerine sim ilave edip karıştırınız. Ben silimi, e, simi dediğim gibi şey yaptım. E, o bittiği için arkadaşlar ben sim kullanmayacağım. Onun yerine boyalarımız var. Bunlar da içinden çıktı bana. Şöyle böyle olmayacak. Şöyle bastırıyorum. Bir, iki, üç. Bu kadar yeter. Evet, şunun kapağını da kapatalım. Şimdi aktivör yani kıvamlaştırıcımızdan da üç şey dökelim. bir, iki, üç. Şimdi karıştıralım. Gördünüz mü? Bir dakikada hazır oldu arkadaşlar. Çok güzel. Ama arkadaşlar ikisini aynı koymaya gerçekten çok dikkat etmelisiniz. Ben bir kere gördüğünüz gibi şuradan anlaşılıyor. E, hazır polimer losyonu çok fazla şey yaptığımda yani kıvamı azıcık çok kötü olmuştu. Ama şimdi güzel oldu. Şöyle çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel. Bakın. Şimdi içine azıcık daha olması gerekiyor bunun. O yani onun içinde ben çok az mor ve mor ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu da çok az daha karıştıracağım ama elimle yoğuracağım. Şimdi boyalarımızı açalım. Boyamı açtım. Çok az içine, şu kaşığımızın içine çok az mor ekleyip üzerine dökeceğiz. Şöyle şunu da dikkatli bir şekilde şuraya koyalım. İyice karıştıracağız.
Çok az daha kıvam olması gerekiyor. Ben bu arkadaşlar hazır olunca hemen size göstereceğim. Çok az daha karışması gerekiyor hala. E, çünkü gördüğünüz gibi e, böyle ele böyle ıslatmayacak bir şekilde olması için çok az daha karıştıracağım ben. Hala çok az istediğim kıvam için çok az daha böyle karıştıracağım. Benim istediğim kıvam böyle çok ele yapışan bir şey değil. Ee, arkadaşlar şunu da kapağını kapattım. <laughs> Oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kaşıkla yoğurma işlemimiz bitti. Şu. Şu kaşığım şu, şunu şu üst kısmınla yapıştırayım. Çok az yapacağım. E, çünkü bu arkadaşlar tırtıklı ya, ben daha iyi olacağına inanıyorum. Şöyle çok az şöyle bunu böyle daha kolay bir şekilde de toparlayabiliyoruz. Çok az yeter. Şimdi şu diğer kaşığımıza devam edelim. Ee, arkadaşlar içinden bu da çıkıyor. Ee, ama şey siz yine de böyle kaşıkla karıştırabilirsiniz. Kaşıkla daha rahat oluyor. Şunu da kapağını kapatayım. Hoppa, tamam. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bir dakika ya da iki dakikada hazır oluyor. Gerçekte bir dakika. Ama ben e, elime fazla yapışmasını istemediğim için, bir de böyle fazla sıvı bir şey hal almasını istemediğim için, böyle dokundum mu böyle fazla sıvılaşmasını istemediğim için çok az daha karıştıracağım ben. Çok güzel oldu ama ya. Böyle şurada kalan simleri falan da şey yaptı. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Resmen sabun gibi. Oh, mis gibi. Ama siz fazla yaklaştırmayın. Çünkü ne olur ne olmaz kimyasal bunlarda. Her türlü kimyasal arkadaşlar. Sesten çok az rahatsız olmuş olabilirsiniz. E, çünkü bu şey azıcık ses çıkartıyor. Kaşık demir olduğu için. Evet. Böyle karıştırmamız yeterli. Evet arkadaşlar, istediğim kıvama gelmiş. Çok güzel. Oo, çok güzel. Ama hala böyle çok az daha sanki karıştırılması gerekiyor gibi. Elimi çok az daha ıslattı. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Elime de fazla yapışmıyor. Şöyle bir tuttum mu çıkıyor. Aa, çok güzel, ben beğendim. Azıcık yapışıyor elime ama olsun. Hiç yapışmaması için siz çok az daha karıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel. Bunu bu kasemize koyalım. Siz e, ben şimdilik turuncu renkli de yapacağım size göstermek için. E, siz ama bunun üstü kapalı bir şey koyun. Ben bu videodan sonra da zaten üzerine kapalı bir şey soyacağım. Yoksa hava ile temas ettiği zaman bunlar çabuk kuruyor. E, şimdi ben elimi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu kaseme koydum. Şimdi bir tane daha yapacağız. İlk önce ne koyuyorduk? Evet, polimer şeyini koyuyorduk. Bu da çok az sim olmuş. Ouch. Üzerime çok az. Evet arkadaşlar, şimdi turuncu yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi turuncu boyamı da açtım şimdilik. Ee, üç şey döküyorum hemen. Azıcık güç istiyor bu da dökmek için. Bir, iki, üç. Tamam, şunu şöyle kapağını da kapatalım. Bunlar da kurur mu bilmiyorum ama belki kurur. Ay, üzerime geliyordu. iki, üç. Tamam, şimdi karıştıracağız. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle slime yapma videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle daha çok slime videoları gelir arkadaşlar. Abone olursanız daha fazla slime videoları gelecek. Bir dakikada hazır. Azıcık böyle ama sıvı bir yapısı var arkadaşlar. Ee, fazla karıştırmazsanız bir dakikada hazır normalde. Ama ben o sıvı yapıyı fazla sevmediğim için böyle bekletiyorum. Gördünüz mü? Çok güzel.
Çok eğlenceli. Şimdi bu da öyle olacak. Şu arkadaşlar finalde ee, bu güzelim turuncumuz, ay morumuzla turuncuyu karıştıracağım. Bakalım hangi renk e, olacak. Ben çok merak ediyorum. Siz de ediyorsunuzdur kesin. Şöyle çok az şu simleri çıkartmaya çalışacağım. Bu da turuncumuz da simli olsun istiyorum ama azıcık zorluyor beni. Ama ben sizin için şunla sıyıracağım birazdan. Simli olsun diye çok az daha fazla. Şöyle yapışmaya başladı gördüğünüz gibi. Olmaya başlıyor. Şu turuncuyu da şöyle moru da üstü alalım. Böyle daha çok video gelebilir ama ilk başta kanalıma abone olmanız gerekiyor. Kanalıma abone olursanız bu videoya da elli like gelirse bunun daha fazlasını yaparım arkadaşlar. Farklı renklerde, farklı şekillerde. Böyle karıştıralım. Dokunuyorum. Çok az daha karışması gerekiyor. Çok az da şunu şöyle karıştıralım. Şunu da şu kısımları kazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizler için kazımaya çalışıyorum şu simleri. Kurumuş arkadaşlar. E, bunun da videosunu çekecektik ama ben dayanamadım. Çok merak ediyordum nasıl olacak, nasıl şey olacak diye. İlk başlarda fazla bu nasıl yapıldığını bilmediğim için kötü şeyler oluyordu. Ama artık iyice güzel yapabiliyorum. Şöyle şunu simini de alalım şöyle. Almaya çalışacağım. Hı, çıktı. Şöyle elimle bir kere dokunayım. Hı. Çok az daha karıştırmam gerekiyor arkadaşlar. Çok az daha ama. Ses, sesi duyuyor musunuz? Çok güzel. Oo, elime yapıştı. Çok az daha karışması gerekiyor çünkü. Yani fazla yapışan şeyi sevmiyorum. Bakın mesela bunu yaptım. Böyle elimden az da olsa geliyor. Ama bunda çok fazla geliyor. Yani bu çok az daha karışması anlamına geliyor. Arkadaşlar bu arada bu Godidi'nin çok güzel. Ama küçükler için fazla önermem. Çünkü yutabilme veya boğulma tehlikesi olabilir. Ee, altı yaş üzeri için daha uygun.
Böyle gördüğünüz gibi böyle çok az yapışıyor. Ben elimi yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Çünkü böyle karıştıramayacağım. Kaşığı tutamam böyle. Evet arkadaşlar, son karıştırıyorum. Çok az daha. Çünkü sizle konuşurken slime'ımı karıştırmayı unuttum. Çok az daha kıvamına gelmesi için bunu da böyle böyle karıştıralım. Sesten dolayı özür dilerim arkadaşlar. Benim elimde olan bir şey değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi şunu şöyle kaşığımızdan itelim. Oo, çok güzel bence. Evet arkadaşlar, oldu. Oldu. Hoppa. Çok az daha karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırma vakti geldi. Ama son bir kere şimdi ellemek istiyorum. Çok az oynayacağım. Sonra karıştıracağım. Aa, çok güzel. Çok az oynayalım. Sonra da artık turuncuyla karıştıracağız. Bomba. Ben kendi tahminimi söyleyeyim. Ben kahverengi çıkar diye düşünüyorum. Ama belki başka renkler de çıkar. Gri midi çıkar ya da bilmem, pembe çıkması olasılığı düşük bence. Bum. Evet, şimdi bomba. Döküyorum. Aa, döktüm. Şöyle elimle yoğuracağım ama şu renk muhteşem oldu. Morla birleşti mi muhteşem oldu. Şöyle elimle yoğuracağım. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. E, alabilirsiniz arkadaşlar bunu. E, ben simli sizin için yapmak istedim. E, ama işte dediğim gibi bir şey oldu. Ben pembe olmaz dedim ama bu pembe mi oluyor ne? Arkadaşlar pembe oldu, inanamıyorum. Morla turuncu birleşince pembe mi oluyordu ki? Demek ki oluyormuş. Slime'larda oluyormuş. Gerçek hayatta oluyor mu bilmiyorum ya. Bakmam gerekiyor. İnternette araştırmam gerekiyor. Çok güzel. Aa, da da, çok güzel. Çok az daha. Evet arkadaşlar, ben bayıldım. Bayıldım. Aa. Şu kaşığımızı bir şeyden atalım. Aa, slime'ımızı çekmiş içine. Git buradan kaşık. Azıcık. Aa, ben çok sevdim arkadaşlar. Pembe renk oldu. Daha çok sevdim.
Gelen sesten dolayı özür dilerim. İçeride televizyon çalışıyor. Kapatmayı unuttuk da. Oo, çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çok güzel. Ee, ama bunları şimdi bir e, kaba koyacağım. Bozulmasın diye. Arkadaşlar siz bunları, ben bir kere slime yapmıştım. Ee, abimle birlikte. Abim de kanalına e, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye Grafiti. Bir de arkadaşlar abim müzik kanalı açtı. D J Asek diye. Ben müziklerini beğenerek ve dinleyerek izliyorum arkadaşlar. O kanalına da abone olabilirsiniz. Çok güzel müzikler yapıyor abim. Tercih ederim yani. Abone olun o kanala da. Ee, ve M S C diye bir kanal da açtı. Orada da müzikler gelecek arkadaşlar. Daha yeni açtık. Daha e, müzik gelmedi ama o kanalına da abone olabilirsiniz. Birkaç gün içinde açar diye tahmin ediyorum. Açınca ben e, hem bir oyun videosu çekerim hem de arkadaşlar e, size o müziği tanıtıp gösterebilirim. Hatta ben şimdi elimi yıkayıp size o müziği de dinletebilirim, o müzikleri. Hemen elimi yıkayıp geliyorum. Benim kanalıma da abone olun arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi elimi yıkayıp size abimin müziklerini dinleteceğim. Evet arkadaşlar, ben size onu başka bir videoda tanıtırım ama şu anda pembe renk oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Çok güzel ama. Bye bye. Dur.